Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Ah demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi?
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak kadim miraslarımızı korumaya ve gelecek nesillere emanet etmeye devam ediyoruz. Temellerini Anadolu'nun derin köklerinden alan ve UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan 5 vakıf eseri camimiz, ahşap oymacılığı sanatının en nadide örnekleri arasında sayılıyor. Anıtsal camilerimiz bakanlığımız tarafından büyük bir titizlikle gerçekleştirilen konservasyon ve restorasyon çalışmalarıyla bugün hala tarihimize tanıklık etmeyi sürdürüyor. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'u kürsüye davet ediyoruz. Buyurun Sayın Bakanım.
Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, Vakıf Haftası nedeniyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Etkinliğimizin ilk gününü ve restorasyonu biten 201 eserin açılışını şereflendiren Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bizleri misafir eden Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı arz ediyorum. Kıymetli misafirler, Vakıf müessesesi bizim inanç, düşünce ve kültür evrenimizin çok önemli değerlerinden birisi. Temelinde iyilik, şefkat ve yardımlaşma var. Bizim medeniyetimiz bir yanıyla da vakıf medeniyeti. Vakıf kültürümüz insana dair bütün iyi hasletlerden beslenip eserlerde somutlaşmıştır. Aziz milletimizin asırlardır sahip olduğu bu yüce değerler bugün de dün olduğu kadar güçlüdür. Bu topraklar vatanımız ne mutlu ki bir merhamet toprağıdır. Vakıf müessesesi diğer yanıyla da çok ciddi bir hukuk manzumesine dayanmaktadır. Her vakıf, vakıf senedi, bağlayıcılığı çok güçlü hükümlerle gelecek nesillere verilmiş bir sözdür. Bir vakfı yaşatmak, onu gelecek nesillere başlangıçta verilen söze bağlı kalarak ulaştırmak çok önemlidir. Milletimiz, devletimiz asırlardır vakıf sahibi atalarına vefa göstermiştir. Ülkemizin pek çok yerinde yapılmış, varlığını sürdürüp hala da hizmet veren hastaneler, çeşmeler, hamamlar, kütüphaneler ve daha nice eser bu sadakatin bir göstergesidir. Kıymetli konuklar, işte böylesi değerli bir mirasın bugünkü varisleri olarak bizler vakıf müessesesinin sağlıklı bir biçimde işleyebilmesi için canla başla çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, zat-ı devletlerinizin öncülüğünde vakıfların kuruluş amacına en uygun ve verimli şekilde hayatiyetini sürdürmesi noktasında birçok iyileştirme gerçekleştirildi. İlgili mevzuatta devrim niteliğinde düzenlemeler yapıldı. Vakıflar Genel Müdürlüğümüz bir yandan alanı koordine ve kontrol ederken, diğer yandan da gerek yurt içinde gerekse yurt dışında vakıf eserlerine sahip çıkmakta, ayrıca arşiv, kütüphane ve daha pek çok kültürel envanterle maziden gelen değerlerimizi teknoloji yardımıyla titizlikle koruyup günümüz nesilleriyle buluşturmaktadır. Elbette bütün imkanlarıyla dezavantajlı kesimlere de ulaşmakta. İhtiyaç sahibi her kademeden öğrencilere burs, öksüz, yetim, çocuklar ve en az %40 engelli bulunanlara muhtaç aylığı, ailelere kuru gıda yardımı, imalathanelerde sıcak yemek hizmeti, bağışlanan adak ve kurban etleriyle yemek ve kavurma destekleri ve bütün bu kalemlerimizden sadece birkaç tanesi. Afetlerde de Vakıflar Genel Müdürlüğü yaraları sarabilmek için ilk andan itibaren daima sahada olmaktadır. Restorasyon ve ihya projelerimiz de tüm hızıyla devam etmektedir. Son 22 yılda yaklaşık 8 milyar liralık bir harcamayla 5 450 eseri restore ettik.
Sadece son 2 yılda UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan eserlerden İstanbul Kariye Camii, Hazreti Cabir Camii, Beyazıt Medresesi, Beyazıt Hünkar Kasrı, Kasımpaşa Mevlanesi, Sivas Divriği Ulu Camii, İstanbul Terra Santa Kilisesi gibi 119 vakıf kültür varlığının onarımları tamamlandı. Yine 6 Şubat depreminde hasar gören çok sayıda ibadethane de onarıldı. Bu vesileyle Vakıflar Genel Müdürlüğümüzün kamuoyunda belki fazla bilinmeyen bazı çalışmalarını da hatırlatmak isterim. Mesela Ayasofya Camii'nin bütüncül projesini hazırladık. Olası bir afette Ayasofya'ya bir şey olsa onu eski haliyle yeniden inşa edecek bir proje yoktu. Umarım kullanmamız hiçbir zaman gerekmeyecek ama bu proje artık elimizde mevcut. Yine Sivas Divriği Ulu Camii'nde yapının statik olarak dengede olduğunu gösteren çok özgün bir sistem unsuru olan denge sütununu da tekrar işlevsel hale getirdik. Aynı camide havuz zarar görmüştü, o da eski haline kavuşturuldu. Gönül coğrafyamızla ilgili çalışmalarımız çerçevesinde Bosna Hersek, Kosova, Makedonya ve Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nde Osmanlı döneminden kalma 28 eserin restorasyonunu tamamladık. 13'ünün çalışması halen devam ediyor. Yurt dışına ilgimiz sadece tarihi eserlerle de sınırlı değil. Hudutlarımız dışında vakfiyelerde yer alan hayır şartlarını yerine getirme amacıyla gıda dağıtımı da yapmaktayız. 2013-2024 yılları arasında Bosna Hersek, Bulgaristan, Filistin, Karadağ, Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti, Kosova, Kuzey Makedonya ve Ukrayna ile Yemen'e kuru gıda yardımı gerçekleştirdik. İşte bütün bu çalışmalarla vakıf gibi kadim, tarihsel bir müesseseyi güncelle buluşturuyoruz. Vakıf kültürünü, yardımlaşmanın, dayanışmanın güzelliğini hayatın içinde diri tutuyor, yeni nesillere aktarıyoruz. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, ben konuşmamı burada sonlandırırken vakıf haftamızı bir kez daha kutluyor. Bizi böylesi hayırlı işlerle buluşturan, böylesi fırsatları bahşeden Rabbime şükrediyorum. Çabalarımızın, çalışmalarımızın suya atılan taş misali dalga dalga büyüyüp yayılmasını, yeni yeni hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.